Pasaport bilet cepte. Çoraplar.
Baba gitme.
Taksi geldi.
Gitmek zorundayım kızım. Biliyorsun iş için.
Çok kalacak mısın?
Sadece iki gün. Çabucak geçecek, göreceksin.
Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız, gelecek.
Hı hı.
Gittiğin yerden beni arar mısın?
Aramaz olur muyum? Hem sen de arayabilirsin. Cep telefonum yanımda.
Geç kalıyorsun.
Peki ya cep telefonum kovalamaca alanında olmazsa?
Kovalamaca değil. Kapsama alanı canım.
Elbette kapsama alanında olurum. Bizim kartımız Turkcell.
Babacığım Turkcell demek kavuşmak mı demek?
Evet güzelim.
Ben Turkcell Turkcell deyince hemen yanımda olacak mısın?
Söz, hemen.
Peki öyleyse gidebilirsin.
Türkiye'de büyük bir çoğunluk Turkcell'le kesintisiz iletişim kuruyor. En sabırsızları bile.
Alo baba, neredesin?
Coşku ve efsaneyi Pepsi ile yaşa. Aç, iç, gönder, kazan. İşte yürek hoplatan armağanlar. Bir kişiye Mercedes, üç kişiye Harley Davidson. Sony müzik setleri, Discman'ler.
Pepsi müzik kampanyası için altı adet metal kutu açma halkası veya taç kapağı, üç adet pet kapağı veya bardak perforajını biriktir.
Binlerce kişiye çok özel Spice Girls armağanları, bedava konser bileti. Pepsi içtiğinde unutma. Spice Girls konserine gitmenin başka yolu yok. Haydi kıpırda, yenisini aç, iç, gönder, kazan.
Hı. Turkcell dersem çık, armut dersem çıkma.
Korkma.
Bilimden, teknolojiden korkma. Kendine yeni bir ufuk aç.
Komili tadım buzdolabında bile donmaz. Her zaman sıvı, her zaman sağlıklıdır. Üstelik her yemeğin lezzetidir.
Komili tadım, sağlığınıza lezzet katar.
Tofaş'ın akıllı yatırım kampanyası devam ediyor. Günde iki buçuk milyon taksitle. Akıllı yatırım. Üstelik hemen teslim. Tüm Tofaş modelleri sizi bekliyor.
Bana müşkülpesent diyorlar. Çok şey istiyormuşum. Görünüş çok önemli. Şık olmalı, yeni kuşak olmalı, hep yanımda olmalı ve rahat iletişim. Hepsi bir arada olmazmış.
Makul ol diyorlar. Bence makul olan istemek.
Oyunun kurallarını değiştirdik. Artık kazanan hep siz olacaksınız. Siemens S altı. Bir adım önde.
İsteyin.
Hulki Cevizoğlu'ndan harika bir kitap.
Bugünkü Müslümanlığın Kur'an'a aykırı putperest bir din olduğuna tanık oldum.
Bu şok iddiaların sahibi İmam Hatip kökenli Edip Yüksel, zihinleri bulandıran bir şarlatan mı, bir İslam reformcusu mu, yoksa zekasını şeytana kiralamış bir fitneci mi? Hulki Cevizoğlu son kitabı Çöpe At'ta Edip Yüksel'i anlatıyor. Çöpe At, A D Yayınları arasından çıktı. Mutlaka okuyun. Bütün gazetecilerde.
Rahat bir nefes alın. Şimdi aktif oksijenli yeni Omomatik var. Yeni Omomatik zor yerlerde hapsolmuş lekeleri serbest bırakır. Renkleri korurken ilk yıkamada üstün beyazlık ve derinlemesine temizlik sağlar. Hadi rahat bir nefes alın. Çamaşırdır kirlenir. Omo ile temizlenir. Korkma.
Birlikte yaşamaktan korkma. Kendine yeni bir ufuk aç.
İşte hayalimdeki karne hediyesi.
Philips C D I Player.
Bilgi ve eğlence dünyası.
Kullanımı çok kolay.
Televizyona bağlamak yeterli.
İnteraktif.
Karşılıklı konuşuyoruz.
Evinizde dil öğrenin, bilgisayar oyunları oynayın, müzik dinleyin, film seyredin.
Hem öğreniyorum, hem eğleniyorum.
Philips C D I Player'lar Milpa'dan inanılmaz taksitlerle. Ayrıntılı bilgi Hürriyet ve Milliyet'te.
Uygun markete geliyor yeni bir müşteri. Pembe hanım çok akıllı, cin gibi.
Uygun market burası mıdır acaba?
Evet, ne istemiştiniz?
Kokulu bir çamaşır suyu. Şey, bizim hanım Melike abla Rinso dediydi ama ben kokulu bir alternatif tercih ediyorum.
Artık Rinso'ların da kokulusu var. Bu pembe çiçek, bu mavi deniz.
Şincik oldu. İkisini de alayım izninizle. Tek tedavi edeceğim.
Teşekküre geldik. Geçen hafta bizim Pembe Hanım'a parfümlü Rinso çamaşır suyu vermişsiniz. Büyük temizlikte kullandı. Çamaşır, lavabo, her yer. Sonra dedi ki...
Hem beyazlatıcı hem de mikrop kırıcı. Temizlerken etraf mis gibi koktu.
Ee, doğruya doğru.
Çok da iyi oldu. Tam da hayırlı misafir öncesi.
Hayırlı misafir mi? Nasıl? Şey...
Yeni Rinso çamaşır suyu. Temizliği çok yönlü. Üstelik de parfümlü.
Konmayın.
Korkma.
Büyük düşünmekten korkma. Kendine yeni bir ufuk aç.
Uzun bir mutluluk için evet demeye hazır mısın sevgilim?
Evet. A E G. Peki ya Alyans?
A E G'nin hediyesi her A E G'ye bir alyans hediye.
Bu da bizim bulaşık makinemiz.
A E G.
Evet, A E G.
Olağanüstü ilgi gören süper kelime oyunu setini kaçıranlar için yine yeni yüzyıldan. Dünyadaki kelime oyunlarının en ünlüsü. Zemin tahtası, dört ıstakası ve harfleriyle mükemmel düşünce sporu. İster tek, ister iki kişi, isterseniz üç dört kişi toplanıp oynayın. Bakalım kim daha hızlı, kim daha çok kelime bulacak? Hem eğlenin hem kendinizi geliştirin. Süper kelime oyunu setinizin harfleri yarın yeni yüzyılla. Bu sefer kaçırmayın. Türkiye'nin en kaliteli gazetesi.
Herkese müjde. Beklediğimiz taze haber geldi.
Politika, toplum, dünya. Gündemdeki konular, güncel yorumlar postada.
Ya ekonomi?
Tam üç sayfa. Repodan borsaya, işinize yarayan ekonomi sayfaları postada.
Peki spordan ne haber?
Tam dört sayfa. Futbol, basket, at yarışı. Sporun en heyecanlısı postada.
Ya magazin?
Hiç olmaz mı?
Maxi iki ile birlikte sayfalar dolusu magazin postada.
O zaman hmm, eğlence de vardır.
Her gün tam sayfa bulmaca postada. Ayrıca her cumartesi pazar bilmece bulmaca eki de bedava.
Demek ki artık herkes postaya abone.
Yenilenen posta günlük eki Maxi ile birlikte şimdi tam yirmi dört sayfa. Ve herkes okusun diye sadece yirmi bin lira.
Büyüksün posta.